Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine dört yüz elli S R yanımda. Bakırköy tarafına geldik ve arkadaşlarımızla oturduk, çay kahve içtik. Şimdi gidiyoruz. Benim de benzin az. İlk benzinliğe girmem lazım. Vallahi ne anlatsam ne yapsam şu an aklıma bir şey gelmiyor. otuz dört R. Hava bugün iyiydi ya. Bugün ayın yirmi dokuzu pazar günü. Pazar akşamı. Hadi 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 aç yolu aç yolu aç yolu. İlk gördüğüm benzinliğe gireceğim ki var. İlk gördüğüm benzinliğe atacağım kendimi. Bu küçük eldivenle de elim iyice alışmaya başladı. Hop. Buradan geçemeyiz. Leon. Ulan benzinim biterse çok komik olur ya. Bakırköy güzel ya.
Benzinlik, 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 acil benzinlik. Arkadaşlar yaz gelsin ya. Üçüncü testte gidelim de bari biraz daha az çeksin. Evet, şu an anlık dört nokta dört diyor. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Veli Efendi, aa Veli Efendi burada mıymış? Mustafa'nın sürüşüne güveniyorum ya. Mustafa arkamdayken kafam rahat. Arkadaşlar D M'lerden özel hayatımı soranlar olmuş. Abi yenge yok mu diyen. Arkadaşlar yengeniz yok. Biz gönül defterini kapattık. İyiyiz böyle ya. Güzel. Bu konu hakkında pek konuşmak istemiyorum. Ama dediğim gibi biz gönül defterini kapattık. Şu an böyle iyiyiz. Ailenizi sevin, motorunuzu sevin, kendinizi sevin. Bir insan en başta değer vermesi gereken kendisi. Bunu da unutmayın. Öyle işte. Woo, nasıl da sarıyor arka.
Aynen Musti. Hop viraj keskin. Öyle işte, kendinizi sevin arkadaşlar, boş verin. Yengeniz mengeniz yok. Ben böyle iyiyim. İşimde gücümdeyim. Kendime vakit harcıyorum. Ananı sikeyim, yanlış giriyordum. Musti. Hop yanlış girdik. Oley, çevirme en sevdiğim. İyi lan, çevirmeye düştük. Kolay gelsin. Lan doğruya girerken bir anda yanlışa döndük. İyi çevirme çıktı. Videonun içeriği belli oldu. Yunus çevirmesi. Kafamız bir anda aldı bak, yanlış yöne girdik. Yakında polis var mı? Hayır, yok. Ben bunu kastlı işaretlemiyorum. Neyse, ileriden döneceğiz. Apet. Direkt benzin alak. Selamünaleyküm abi.
Selam. Niye geldin?
Efendim abi?
Niye geldin?
Ne abi?
Neye geldin? Neye?
Benzin almaya geldim abi.
Abi bura benzin, bura gaz, buraya alsana.
Vallahi abi ha, gaz alacağız. Ulan ya. Musti hazır mısın? Önümüz açık. Önümüzü de kapatalım.
Oo, şimdi mis gibi basabiliriz. Niye? Benzinimiz var. Telefon da sabit, tam. Üzeri de kapatalım. Hoppala. Misli geliyor, tamam. Öyle işte arkadaşlar, gittik çayımızı kahvemizi içtik, sohbet muhabbet ettik. Hava soğuk. Ananananananananan. Polisler bizi çevirmeye alsaydı ya, içeri çıkardı. Polisler bizi çevirmeye de almadı Yunuslar. Sağlık olsun, benzinimizi falan aldık. Anneciğim merak etme, işimde ve gücümdeyim. Yakında o akımı çekeceğim ya. İş, ev, spor. Bir de motor tabii ki. Ama M T D'nin torkuna bayılıyorum ya. Gerçekten Japon yapmış. Şarkımızın sesini bir yükseltelim. Şu an Intercom'dan Ali Kınık çalıyor. Taksi aç yolu, aç yolu. Selektör, selektör. Saplayayım mı? Yan yola girdi be. Bas gaza aşkım, bas gaza. <laughs> Ha, Mustafa geliyor. Kardeşim bu saatte ne trafiği, açın yolu ya. Sola çıkacak. Bu da sola çıkacak. Bir Beşiktaş sahil yapacağız. Türk Hava Yolları! Aç yolu, aç yolu. Aç yolu, aç yolu.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Türk Hava Yolları. İşte bu be. Mustafa neredesin lan? <laughs> Hoppala. Bas gaza aşkım, bas gaza. Van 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 van. Oksijen de alalım üzeri açıp. Tam bak, tam buraya Yunuslar bazen pusuyor. Öyle bir nokta ki var ya, efsane bir nokta. İyi ya, terapi gibi geldi az bir şey. Ucundan gazladık. Gördünüz mü? İşte her zaman böyle şeyler olabilir. Sakin kalın. Lan Mustafa nerede? Ha, geliyor. Bir sahile gidiyoruz, bir çay içeceğiz. Hava cidden soğuk ama olsun, kuru soğuğa ben razıyım ya. Neyse biz çayımızı mayımızı içelim. Hadi sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ben buraya ilk defa geldim.
Arkadaşlar Beşiktaş'ta çayımızı da içtik. Deniz manzaralı, soğukta, ateşin başında güzeldi. Insta'dan takip edenler dersen hikayelerimi görüyor. Şimdi dönüşe geçtik. Güzeldi sohbet muhabbet, ateş başında deniz havası alarak kışın. <laughs> Az bir üşüdük ama olsun be. Öyle yani. Bakın bak konuşamadım. Ağzımda baf bayağı bir sıkıyor. Bakırköy tarafına gittik. Çay kahve içtik. Arkadaşlarımızla buluştuk. Benzin falan aldık. Oradan bir E beşte gazladık. Ulan baf ağzımdan çık be. Ha şimdi oldu be. Baf ağzıma yapıştı, çıkmıyor. E beşte ucundan bir gazladık ettik. Beşiktaş'a geldik. Çayımızı içtik. Güzeldi. Musti ile. Hadi abiler, hadi abiler, hadi abiler. Mavi araç. Mavi araç dedim. Gördünüz mü? Hiç güven vermemişti bana. Tam sağa dönme potansiyeli vardı sinyal yakmadan. Dönüşe başladı. Sinyal öyle yaktı. Olsun, o da bir şey. Bunlar ne yapıyorlar? İki motor. M T bayılıyorum. Aslanım M T be. Aslanım M T. <laughs> Efsane ya. Kameranın şarjı da azaldı arkadaşlar. Ben burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Kendinize cici bakın, iyi bakın. Yeni videoda, yeni muhabbette, yeni sohbette filan her neyse. Onlarda görüşmek dileğiyle. Son sözüm arkadaşlar, sevmeyin. Yani sevin de bilmiyorum, sevmeyin. Boş verin. Siz bu konuda beni dinlemeyin. Kendi bildiğinizi yapın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.